El ele hep birlikte bunu da yazdık. Sahiplenirsek çözülebilir. Cumhuriyet bunu istiyor.
Bu arada son üç dakikamız var.
Evet.
Ee, birçok enstrümanı izleyenlerimiz e, canlı görmese de belki biliyordur ama tuba ismini zannediyorum ki birçok kişi bilmiyor.
Evet.
Ee, öyle mi daha doğrusu? Ve tercih edilen, yani şunu da merak ediyorum.
Tabii.
Gençlerin tercih ettiği, merak ettiği bir enstrüman mı yetiştiriyor mu sanatçı, yoksa nadir sanatçılar mı var tuba kullanan?
Şimdi tuba, tuba enstrümanı bakır nefesli çalgıların en büyüğü. Bakır nefesi üflenerek çalınan ve kocaman.
Hı hı.
Hani dedik ya Cumhuriyet, kalplerde de kocaman. Yani senfoni orkestrasının içerisinde de kocaman. Espri olarak uzaydan bakıldığında Çin Seddi'nde, pardon, <laughs> Çin Seddi'nden sonra görülen, yani orkestraya diyelim uzaydan bakıyorsun, kontrbaslardan sonra onu Çin Seddi olarak görün. Görülen en büyük enstrüman hmm. tuba. Tuba yetişiyor mu konservatuvarlarda? En nadir, en zor bulunan eser. Şöyle anlatayım. Türkiye'de, ülkemizde altı tane devlet senfoni orkestramız, bir tane de Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestramız olmak üzere yedi tane resmi anlamda kurumsal kimlikte senfoni orkestrası var. Ee, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası tuba sanatçısı benim oğlum Berke Buğra Gökkaya.
Aa, ne güzel. Babadan oğula geçen bir sanat aşkı.
Benim babam da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, yani benim tuba çalmamı sağlayan kişi, o da dört yıl, eskiden askerlik bin dokuz yüz kırk altı yılında dört yıl yapmış. dört yıl bandoda tuba çalmış. Ne kadar e, ilginç.
Ha, ne güzel bir hikaye.
Yani biz üç kuşak e, tubacıyız. Hani tubacı yetişiyor mu dediniz?
Hı hı.
İstanbul, Ankara ve e, İzmir Devlet Senfoni Orkestralarımızın tubacıları var. Üç tane.
Hı hı.
Biri benim. Adana, Antalya ve Bursa Senfoni Orkestralarında, Devlet Senfoni Orkestralarında tubacı yok.
Aa,
Aranan da bir enstrüman. Ondan sonra
neden az tercih ediliyor acaba? Çok zor bir enstrümandan bahsediyoruz.
ya konservatuvarda bölümleri açılmamış.
Ha, eğitim olarak yönlendirmiyor zaten diyorsunuz.
Tabii biz diyoruz ki üniversitelerin bir görevi de araştırarak, değil mi? Eksik olan sanat dallarının, enstrüman dallarının.
Çocuklar okuyup işsiz kalacağına aranan e, alanlara yönelebilsinler.
Evet, şurada binlerce, yani özür diliyorum konumuzun dışı ama şurada binlerce kemancı yetiştirip yüzlercesi ya da <laughs> çoğu dışarıda işsiz konumda şey yaptı.
Evet.
Orada hazır bir alan varken bunun da branşının, alanın, sanat dalının açılmamış olması çok üzülüyoruz.
Belki bir vesile olur konu açılmışken, e, açılmasına vesile oluruz. Belli mi olur? <laughs> Öyle ümit ediyoruz.
Efendim,
Artsın. Her enstrümanın aynı şekilde.
şeyin e, bu hoş tatlı sohbetin sonuna doğru biliyorsunuz yarın büyük bir zafer günü. yüz yedinci yılı. Hani Vatan, bayrak, ulus, devlet bir kültürdür, cumhuriyet dedik ya. Allah Allah diye diye ulus ve vatan yaratan kahraman gazilerimizle mukaddes şehitlerimiz var dedik ya. Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yılı yarın. Başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere o topraklarda, bu toprakları vatan yapmak için kanlarıyla, canlarıyla mücadele eden, geçmişimize, ecdadımızı burada saygıyla, rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Onların yaptıklarını hiçbir kelime ifade edemez.
Edemez. Bir kez daha rahmetle analım.
Onun için bu kutsal topraklara hep birlikte sahip çıkalım.
Çok